Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kendi tasarımım olan bir kamyonum var. Bu kamyonun önündeki değişiklikler şunlar. Artık önünde plaka ve farlar var. Ve artık kendi kendine gidiyor. Ben yani arkasından böyle ittirmeyeceğim. Kendi kendine gidecek. Aynı şekilde burada zaten bir vincimiz var. Ve söyleyeyim, bu artık daha da büyük olduğunu zaten herkes gördü. Bakın. Söyleyeyim, önden böyle, yandan böyle, bir de böyle var. Şimdi artık lafı uzatmayalım, video geçelim. Olur mu? Kanıtını yükle bakayım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ve daha fazla video gelmesi için beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayınız.